Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modelim o kadar güzel ki görür görmez zerafetine hayran kaldım. Gerçekten çok hoş bir yelek modeli arkadaşlar. Ee, modelimi görür görmez hemen sizinle paylaşmak istedim. Modelimizden tabii ki sadece yelek modeli değil, etol şal modeli, üçgen şal modeli de yapabiliriz. E, bluzlar da yapabiliriz. Böyle mevsimli hırkalar da yapabiliriz. Çok güzel bir model arkadaşlar. E, ben sizlere yelek modeli olarak göstereceğim. Bu şekilde Alize Angora Gold tarzı bir ipim var arkadaşlar. Şöyle renk kodunu da göstermek istiyorum. Renk kodumuz yetmiş bir. Gerçekten ipin rengi de çok hoş. Modelime de çok yakışacağına inanıyorum. Ve bu şekilde bir beş numara bir nokta beş milimlik bir tığım var arkadaşlar. Benim elime yatkın olan tığ bu. Sizler elinize yatkın olan herhangi bir tığı kullanabilirsiniz. Ben e, sizleri fazla sıkmamak adına böyle alt lastiği olacak şekilde bir sıra trabzan gittim. Eğer sizler yelek modeli yapacak iseniz eğer bu bir sırayı birkaç sıra daha yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Daha hoş duracaktır. Eğer etol şal yapacak iseniz eğer bir sıra yeterli gelecektir arkadaşlar. Evet, eğer trabzan çekmesini bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımda videolar kısmından veya örgü teknikleri oynatma kısmından bulabilirler arkadaşlar. Evet, hemen videomuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle üç tane zincir çektim ve geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Bakın hemen bu dibe batmıyorum. Buraya battığımda arttırma işlemi yapmış olurum. Hemen yanındaki trabzan tepesine batıyorum. Ve zincirimle beraber iki tane trabzanım olmuş oldu. Hemen bir tane daha. Bu üçüncüydü. Hemen bir tane daha. Bu da dördüncüydü. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan içerisine girerek buraya bir trabzan yaptım. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Tığımın başını doladım. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Ve bu şekilde yan yana üç tane trabzanım olmuş oldu. Aynı noktanın içerisinde. Burada hiç zincirim yok. Tığımın başını doluyorum. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncü trabzan içerisine girdim. Ve aynı trabzan içerisine yine üç tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört tanesini atladım ve beşinciye battım.
Ara trabzanı yapacağım arkadaşlar burada. Bu bir, hemen yanındaki trabzan tepesine geçtim. Bu iki, hemen yanındakine üç, hemen yanındakine bu da dört. dört tane trabzan yaptım. beş zincirim var. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört tane trabzan atlayıp beşinci trabzan tepesine batıyorum. Ve aynı trabzanın içerisine yine üç tane trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü trabzan içerisine geliyorum burada. Ve yine aynı noktaya üç tane trabzan yapıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. beş tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzan içerisine battım. Ve yan yana yine dört tane trabzan yapıyorum. Ben hesaplamadan yaptığım için bu kenardaki trabzanlarım fazla geldi arkadaşlar. Sizler hesaplayarak yaparsanız daha iyi olur. Evet, şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim, geriye döndüm ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Her bir trabzanın üzerine birer tane trabzan olacak şekilde. Evet, şimdi iki tane zincirim var. Tığımın başını doluyorum arkadaşlar. Bakın bu sağ taraftaki trabzan tepesine, buradakine batıyorum. bir, iki, üç ve dört tane, pardon üç tane trabzanımız olacaktı. üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın bu ikisinin arasındaki noktaya sık iğne olacak şekilde sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bu kez sol taraftaki bu trabzan tepesine batıyorum ve aynı noktanın içerisine üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. iki zincirim var. Tığımın başını doladım. Hemen trabzanlarımın tepesine trabzan yapıyorum.
üç ve dört. İki tane zincirim var. Tığımın başını doladım. Hemen bu sağ taraftaki trabzan tepesine üç tane trabzan yapıyorum. Tıpkı bu baştaki gibi. bir, iki ve üç. dört zincirim var. İkisinin arasına bu şekilde batıyorum. dört zincirim var. Tığımın başını doladım. Bu kez sol taraftaki trabzan tepesine üç tane trabzan yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor. iki tane zincir çekerek bu kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, kenar trabzanlarımı yaptım. Arka sırasından da aynı şekilde yaptım sizleri sıkmamak için. Şimdi burada iki tane zincirim var. Tığımın başını doluyorum. Bir önceki sıramızda biliyorsunuz en sağdaki trabzan tepesine üç tane trabzan yapmıştık. Şimdi buradaki en soldaki, yani üçüncü trabzan tepesine batıyorum ve bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirim var. Bakın yine bu araya batıyorum. Sık iğne ile beş zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen ilk baştaki trabzan tepesine üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. iki zincirim var. Tığımın başını dolayarak hemen ara trabzanlarımı yapıyorum. Buradaki trabzanlar değişmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde ilerliyor. iki zincir, tığımın başını doladım. Bakın. Hemen buradaki trabzan tepesine geliyorum. bir, iki, üç. Yan yana üç tane trabzan yapıyorum. beş tane zincirim var. Hemen bu araya batıyorum ve sık iğne ile sabitledim. beş zincirle tekrar yukarıya çıkıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen ilk trabzan tepesine üç tane trabzanımı yapıyorum. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Kenar trabzanlarımızı da hemen yapalım. Devamında buluşalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın tamamladım. Ben sıramızı kenar trabzanlarımızı da yaptım. Yine iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın bu iç kısımdaki trabzan tepesine yine yan yana üç tane trabzan yapıyorum. iki ve üç. Bu kez altı tane zincir çekiyorum. Hemen sık iğne ile sabitledim. altı zincir. Hemen bakın bu iç kısımdaki trabzan tepesine yan yana üç tane trabzan. iki ve üç. iki zincir. Hemen ara trabzanlarımı da yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Sıramızı tamamlayalım. Sonrasında buluşalım. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın sıramı tamamladım. Şimdi bir üst sıramızı yapacağız. Modelimiz yavaş yavaş tamamlanıyor artık. Kenar trabzanlarımdan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Hemen bu üçüncü trabzan tepesine geliyorum. bir, iki ve üç tane trabzan yaptım. Burada hiç zincirim yok. Tığımın başını doluyorum. Hemen buradaki trabzan tepesine geliyorum. bir, iki ve üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımın başını dolayarak hemen ara trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. beş zincir, tığımın başını dolayarak iç kısımdaki trabzan tepesine batıyorum. Hiç zincir çekmeden hemen buradaki trabzan tepesine geçiyorum. Şöyle göstereyim. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın ilk desenimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi ikinci desenimiz için zemin yapacağız. Görüyorsunuz model gerçekten çok zarif duruyor. Şimdi kenar trabzanlarımı tamamladım. Yine beş tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bu kez bakın en sağdaki, yani ilk baştaki zincir, e, trabzan tepesine aynı noktaya üç tane trabzan yapıyorum. Hiç zincirim yok. Tığımın başını doluyorum. Buradaki trabzan tepesine geçiyorum. bir, iki ve üç. Yan yana üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle ara trabzanlarımı yapıyorum. Sadece arasındaki fark görüyorsunuz. Şu kenar trabzanların üzerine battık arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımın başını doladım. Bakın en sağdaki, yani ilk baştaki trabzan tepesine battım. bir, iki ve üç. Hiç zincirim yok. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki noktaya geldim ve trabzanlarımı yaptım. Şöyle gösterelim. Evet, kenar trabzanlarımızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet, tamamladım arkadaşlar kenar trabzanlarımı. Şimdi aşağıda yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız. İki zincir çekiyorum. Bakın burada ne yapmıştık? Tam bu ilk baştaki trabzan tepesine batmıştık. Aynı şekilde ilk baştaki trabzan tepesine batıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Hemen bakın bu noktaya sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek hemen buradaki trabzan tepesine batıyorum. Evet, modelimizin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Daha fazla videoyu uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. İsterseniz eğer videoyu tekrar başa sararak da izleyebilirsiniz. Çünkü sayıları aynı. Burada dört zincirimiz var. Burada beş zincirimiz var. Burada altı zincirimiz var arkadaşlar. Şimdi ben modelimi sizler için birazcık büyütüp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi modelimi tamamladım. Şöyle bakın, gerçekten çok hoş, çok zarif bir model. Örmeye doyamıyor insan. Çok da zevkli örmesi. Evet, ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.